Selamlar dostlar, hoş geldiniz.
Haydi kolay gelsin.
Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle komutan yetenek ağacı testi falan yapacağız. K V K'ya girmek üzere olduğumuz için bazı komutanları denemek isteyen arkadaşlar falan oldu yetenek ağaçlarını. Yani biz de bir deneyelim dedik. Size de rapor vesaire gösteririz diye. Ee, Ace Kant bu videoda bize eşlik etti. Sonradan dahil oldu. Wolfie Nornor ve Wolf var. Wolf'un ATTİLA Takeda'sını ve e, yetenek ağaçlarını deniyoruz aslında. Bugünkü amacımız buydu. Raporları falan göstereceğim. Ace'in açtığı ralliler biraz daha sonradan ekstradan çıkmış şeyler. Ee, onun dışında Hüseyin bana bugün eşlik ediyor. Hüseyin var yanımda. Merhaba Hüseyin. Hüseyin.
Merhaba.
Bakın bu da Hüseyin.
Merhaba.
King of Hell Hüseyin bu arada. Ee, Queenie Hell'de Mini İtalyan kız arkadaşı bu arada. Hüseyin'in. Ben de buradayım. Bu da benim kız arkadaşım. Neredesin? Ha, Diçka. O videolarda süvari videolarını çektiğim hesap o. Bu arada böyle. Ee, şu an Ace'in gönlünü yapma rallisi aldık. Asıl olay bitti yani aslında ama çok uzun bir video oldu. Yani çok fazla rally denedik vesaire. Onu kısaltmak vesaire falan gerekiyor. Hani ara ara ben videoları koyayım mı diye düşünüyorum. Direkt yetenek ağaçlarını falan gösterip üzerine konuşalım mı bilmiyorum ama Hüseyin'cim, sen bana ekipmanlarını falan tekrar yollayabilir misin? Özellikle Atilla'yı rallisini aldın. Wolf'unki duruyor da.
Ee, yollayayım. Ekipmanları yolluyorum.
Hı hı.
Arkasından da şey yolluyorum.
Tamam, aynen.
Atilla için kullandığım yetenek ağacını da yolluyorum.
Wolf'un e, şehir skin'i yüzde on süvari savunması veriyor bu arada. K V K ödüllerinden bir tanesidir. Buraya gelmeden önce almıştı. Ee, onun Atilla Takeda'sının e, yetenek ağaçlarını denemek istedi. Biz de yardımcı olduk garnizon olarak. Şöyle. Önce rally'yi biz Martel Konstantin şeklinde tutuyoruz.
Yolladım.
Martel'in üzerindeki itemler bunlar. Hani bunu çıplak da yapabilirdik ama biz zaten K V K'da e, alacağımız rallileri bu şekilde alacağımız için ve açacağımız rallileri de aynı şekilde Wolf'un açacağı şekilde açacağımız için e, itemli bir şekilde deniyoruz. Yetenek ağacı da bu şekilde. Garnizon tarafının. Ee, onun dışında Wolf'un yetenek ağacını göstereyim. İlk videodaki yetenek ağacıyla başlayacağım. Şimdi e, Daha yukarısı yok. İlk yetenek ağacı bu. Bunu denemek istemiş. Videoyu durdurup bakabilirsiniz zaten. Devam edelim. Wolf'un, Attila'sının itemleri bu şekilde. Eşyaları bu şekilde. Yine durdurup bakabilirsiniz tek tek. Ee, ilk rapora geçelim. Hüseyin sen de bir yandan bak ilk rapora. İlk raporda o yetenek ağacıyla biz e, garnizon tarafında üç yüz K askerle karşılıyoruz. E, iki yüz K'sı T beş, e, yüz K'sı T dört. Aynı şekilde rally de bu şekilde. iki yüz K'sı T dört, e, yüz K'sı şey iki yüz K'sı T beş, yüz K'sı T dört şeklinde yine aynı şekilde rally de bu şekilde organize edildi. Şartlar eşit yani. Ama bu ilk rally'de şöyle bir şey var. Wolf'un tarafında atak buff'ı açıktı değil mi? yüzde beş atak buff'ı açık.
Hı hı. Hepsini açık bu.
Wolf'ta e, sanırım bir de şey vardı. Savaş ağası vardı. Birliğin savaş ağası şeyi. Özelliği vardı üzerinde. Yani şöyle bir şey var. Yani biz mümkün olduğunca bütün buff'ları aldı. E, birliğin teknolojisi full ama şöyle bir eksikliği var sadece. Hani birlik çok fazla sunağa sahip değil. Yani ordusunu güçlendirecek çok fazla sunağa sahip değil. Birlik teknolojisi eşit aslında. Bir şekilde bir rally alındı ve bu e, ilk alınan rally'de savaş öfkesi aktif. E, savaş öfkesi aktif ama şey aktif değil. Yani garnizon yüzde beş savunma açmış durumda değil bu ilk rally'de. O yetenek ağacı böyle bir sonuç vermiş durumda. otuz altı K yüz altmış iki ağır yaralı garnizon verirken elli üç K dört yüz on yedi ağır yaralı da Wolf'un açtığı ilk yetenek ağacıyla verilen ağır yaralı. Hüseyin'cim sen ne diyorsun bu konular hakkında bir, bir şey söyleyeceğim bize. Ben de kıta güçlerini göstereyim.
Ee, yani daha sonraki raporları göstereceksin. Daha sonraki raporları gösterdiğinde bu rally'nin çok da iyi çalışmadığını zaten e, raporlara bakan herkes anlayacaktır.
Hı hı.
Ee, şöyle sunak olayına de, değindin mesela. Sunaklar evet e, bizde şu anda daha fazla sunak var. Ee, ancak hani sunak farkı çok da önemli olmayacak. Yani şu şekilde önemli olmayacak. Zaten raporlar arasındaki farka bakacağız biz burada. Ee, bizim birlikten rally açsaydı tabii ki daha az yaralısı ve bizim daha fazla yaralımız olacaktı ama e, en iyi e, yetenek ağacını belirlemek adına şu an bu sistem bizim yapabileceğimiz en iyi sistem gibi duruyor.
Ya koşullar eşitti.
En azından rally.
Elimizdeki koşullar eşitti.
Hı hı.
E, statları bu şekilde görünüyor beyler bayanlar. Devam edelim. E, ikinci yetenek ağacını açalım Wolf'un.
Wolf ikinci yetenek ağacı olarak şunu denemek istedi. Bakıyoruz. Daha yukarısı yoktu değil mi? İkinci yetenek ağacı olarak bu. Bu tarafı deniyor. Bu aslında open field için alınan bir taraf. Alınan beceri hasarını falan düşürüyor. Ya da işte garnizonda Martel falan yoksa hasar veren Wu Zetian gibi bir şey varsa alabileceğiniz bir taraf. Ama muhtemelen hani internette gördüğü seçeneklerin hangisi daha iyi sonuç veriyor gibi bir deneyime gitmiş olabilir. O'Reilly'nin raporuna bakalım. Elimizdeki ikinci rapora. Ee, O'Reilly'de yine koşulları tekrar gösteriyorum. Yine aynı bu arada bütün rallilerde. Yani iki yüz K T beş, yüz, yüz R K'da T dört ile karşılaşıyor. Kıta güçlerini de aynı şekilde göstereyim görmek isteyen arkadaşlar için. Ralliler bu şekilde. Bunda da bu yetenek ağacının yine çalışmadığını görüyoruz. Hani tekrar sonuçları incelemek isterseniz tekrar bakabilirsiniz. Çok da hani iyi bir sonuç vermedi. Ee, bu sefer üçüncü rally yetenek ağacına gidelim. Üçüncüsünde bunu denedi. Bu yetenek ağacıyla çıktı sahaya. Bu da aynı şekilde bizim çok da verim verdiğini düşündüğümüz bir yetenek ağacı olmadı. Üçüncü. Ee, bir tık daha ağır yaralı alma durumumuz arttı. Üçüncüsünde. Yine şartlara eşit. Ee, iki yüz K T beş, yüz K T dört şeklinde. Şöyle statları da tekrar açayım. Üçüncü yetenek ağacı için olanı. Bu nispeten bir tık daha çalışır gibi oldu. Yani hani verim anlamında bir tık daha e, şey yapar gibi oldu diğerlerine göre. Diğerlerinde çünkü o Atilla'nın vermesi gereken hasarı çok göremiyorduk. Bunda birazcık göz kırpmaya başladı. Ama yine dediğim gibi burada e, buradaki raporlarda e, garnizonun yüzde beş savunması açık değildi. O yüzden bu şekilde ilerledi. Devam edelim. Şuradan dördüncü yetenek ağacına. bir, iki, üç, şu dördüncü oluyor. Ee, dördüncüsü bu. Dördüncü yetenek ağacı. Bu şekilde organize edilmiş durumda. O yetenek ağacı da bu arada benim hazırladığım yetenek ağacı. Yani bu ilk üç yetenek ağacı çok verim vermeyince dedim ki hani ben bir tane hazırlayayım. Öyle deneyelim, ne dersin dedim. Yolladık. Ee, öyle denedik. Dördüncü yetenek ağacı. Bu arada Atilla ile çok Hani rally açmıştım vesaire, Atilla ile bir deneyimim yok. Sadece yetenek ağacı üzerinden çalışma yaptım. Verimli olabileceğini düşündüm. Ee, yine garnizonda iki yüz K T beş, yüz K T dört şeklinde. Rally'de de aynı şekilde tekrar size kanıt olsun diye gösteriyorum. Kıta güçlerini de göstereyim yine. Statlar bu şekilde. Süvari'ninki, piyadeninki şeklinde. Ee, bu raporun sonucunda bir tık işte Atilla'nın hani çalıştığını görebileceğimiz bir rapor alabildik. kırk buçuk K'nın civarında bir ağır yaralı verirken Atilla hani elli üç nokta dokuz e, tadında bir şey oldu. Hani biraz daha ağır yaralı verdirttirdi yani. Hani bu şimdi şöyle bir şeye bakmamız lazım. Burada biz hani ralliler hakkında işte size örnekler gösteriyoruz ama bu işte sahada birebir bu şekilde çalışacak bir şey değil. Hani onun sebebini de izah edeyim ben size. Konstantin'in bir dördüncü becerisi var biliyorsunuz. Çok yüksek bir sağlık buff'ı veriyor. Can basıyor. Ve bu koşullu çalışıyor. Yani hani bir kere e, garnizonda bir kere çalışan bir şey. Yani ATTİLA Takeda rallisi reinforce aldıkça, garnizon reinforce aldıkça şu anki raporun sonucundan çok daha farklı bir şey ortaya çıkacak. Bu raporun sonucunun bu şekilde ortaya çıkmasının sebebi Konstantin e, can yarıdan aşağıya düştükten sonra bir anda can basıp kıta sayısını e, Atilla Takeda'ya göre çok daha yükseğe taşıdığı için verdiği hasarı, Atilla Takeda'nın rallisine verdiği hasarı arttırıyor ve aradaki ağır yaralı farkını açmayı ve e, Atilla Takeda'nın yenilmesini sağlayan asıl temel şeylerden bir tanesi de burada bu. Ama reinforcelanan bir rally durumunda mesela şey ağacından, yetenek ağacından mesela işgal tarafında yüzde doksanın üzerinde olduğunda ekstradan hasar verme e, becerisini de alıyorsunuz. Mesela yetenek kısmını da alıyorsunuz. Atilla Takeda rallisi sürekli reinforce aldığını düşünürsek o özellik mesela çok daha fazla süre çalışacak. Hani onun gibi ufak tefek şeyler var ama bu Atilla Takeda'nın verdiği hasarı her zaman yüksek tutacak bir şey. Hele ki alanda rally açan taraf mesela baskınsa, Atilla Takeda rallisini koruyorsa ve işte reinforce e, garnizona gelmesine engel olabiliyorsa, bu Atilla'nın verdiği e, ağır yaralı alma kabiliyetini daha da arttıracak. Tam tersine bu sefer garnizonun olduğu taraf çok baskınsa Atilla'yı swarmlama veya Atilla'ya reinforce atmaya gelenlerin ortadan temizlenmesine neden olacaksa rapor yine aynı şekilde tam tersine Atilla Takeda'nın çok daha yıprandığı bir noktaya doğru ilerleyecektir. Hani bu değişiklik gösterir koşullara göre. Bizim şu anda hani e, sadece yetenek ağaçlarını kıyaslıyoruz. Yani bu işte bu şekilde biz bunu gösteriyoruz diye bu en, en verimli, en iyi sonuç falan gibi değil. Sahadaki koşullara göre her zaman değişiklik yaşanacaktır dostlar. Bilginiz olsun diye anlattım. Dördüncü raporu da inceledik. Dördüncü yetenek ağacını da inceledik. Oradan devam edelim. Hüseyin'cim buraya kadar eklemek istediğim bir şey var mı bu arada?
Yo, gayet iyi gidiyorsun. Yani e, özellikle son bölümde dediğin gibi e, alan üstünlüğü kurulduğu zaman yani rallilere reinforce gelip ya da işte garnizona reinforce gelip gelmemesi e, bu raporları çok etkileyen bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani şunu da söyleyebilirim. Mesela ATTİLA Takeda rallisini e, açıldığı zaman e, ATTİLA Takeda rallilerini swarmlamak çok insan işi bir e, şey değildir. Onu da uyarısını yapalım. Hani a- hastanenizi çok çabuk dolduracak ve e, bir süre sonra sizin aniden ölü vermenize de sebep olabilecek bir şey. O yüzden e, mümkün mertebe ATTİLA Takeda rallilerini e, swarmlamayın. E, daha çok counter rallilerle hani karşı rally açarak e, bir şekilde canını azaltmaya çalışın.
Hı hı.
Öyle bir uyarı da yapılabilir bu noktada. Yani.
Bu son şu anda gösterdiğim yetenek ağacı dördüncü yetenek ağacı. Bu yetenek ağacının bir şeyi çekilirken, hani testi çekilirken şöyle bir sıkıntı oldu. Ortadan e, kalkan bir şey oldu. E, savaş öfkesi ortadan kalktı gibi bir durum oldu. O yüzden böyle çok tuhaf bir rapor çıktı ortaya. Savaş öfkesi yoktu. Yine aynı şekilde e, buffsız bir garnizon durumundaydık ama savaş öfkesi olmadığı için çok tuhaf bir rapor çıktı ortaya. Ee, bu hani Attila'nın ilk çıktığı halinin raporu gibi bir şeydi yani. Garnizon çok ağır kaybetti. seksen K'ya yakın ağır yaralı verdi. Yani bir şekilde savaşta savaşıyor olduğunuz e, rakibinizin e, savaş öfkesi kapalıyken rally alması durumunda Atilla Takeda'nın ne kadar ölümcül bir şey ortaya koyabileceğini de emaresi aslında bu rapor. Sonra bundan sonra tekrar bu sefer e, yeniden aynı e, son gösterdiğim yetenek ağacını tekrar denedik. Bu e, Hüseyin'in Wolf'a gönderdiği yetenek ağacıydı. Bu rally bu şekilde biraz saçma bir sonuç verdi. Yine hani şartları göstereyim ben size. Bunu da şey olarak. Askerler yine bir öncekilerle aynı. E, statlar bu şekilde. Aynı rally'nin bu sefer e, tekrar şeyini denedik hemen ardından. Aynı yetenek ağacı. Aynı şey. E, sadece bu sefer garnizona yüzde beş savunma açtık. E, Wolf'un yetenek ağacı burada yine aynı. yüzde beş savunma açıldı ve e, şey aktif edildi. Savaş öfkesi aktif edildi garnizon için. Koşullar yine aynı. Şu şekilde göstereyim. iki yüz K T beşe yüz K T dört. Yine aynı şekilde şu şekilde göstereyim.
Ee, kıta güçleri de bu şekilde. Piyadenin durumu budur. Süvari'nin durumu budur. Wolf'un medeniyeti bu arada şey, e, Arabistan. Yani Atilla Takeda rallisi için en uygun medeniyet zaten. Ortaya çıkan rallinin sonucu bu. Yani e, garnizona yüzde beş savunma eklenip de savaş öfkesi eklendikten sonra yine garnizonun kazandığı bir sonuç görüyoruz. Yani nispeten benim önerdiğim yetenek ağacına yakın bir şey e, alınmış rapor olarak. Ama şey mesela burada mesela garnizonun şeyi de var, yüzde beş savunması da var. Bunun üzerine ben şey dedim, hani şartlar biraz değişti gibi oldu. Garnizon yüzde beş açtı. Hani benim ilk az önce gösterdiğim yetenek ağacını tekrar deneyelim mi dedim Wolf'a. Wolf da sağ olsun kabul etti. Tekrar yine aynı şekilde denedik. Benim yetenek ağacımı tekrar göstereyim. Yani benim kendi hazırladığım Wolf için denesin diye. Onun hemen sonucuna bakalım tekrar. Bu bir, iki, üç, dört, beş. Şu abartılıya bakayım. Heh. Sonraki bu aynısının tekrarıydı. Bu benimki. Tamam. Dostlar, ee, bu da benim yetenek ağacının tekrar denenmiş hali. Garnizonun yüzde beş savunması yine aktif. Ee, Wolf'un şartları aynı. Sadece benim yetenek ağacını deniyor burada. Yine kıtaları göstereyim. Kıtalar bu şekilde. Yine eşit şartlar. Herhangi bir değişiklik yok. Kıta güçlerini de göstereyim. Bu şekilde. Ee, ortaya çıkan rapor otuz sekiz K otuz sekiz buçuk K ağır yaralı biz almışız. Ee, elli iki K sekiz yüz elli sekizde e, Wolf'un tarafı almış. Hani yetenek ağaçlarını kıyaslayacak olursak Wolf e, bir önceki yetenek ağacında bizden neredeyse hani bakayım bir K'dan biraz daha az e, farkla daha fazla ağır yaralı alıyor. Ama verdiği ağır yaralı mesela yüz daha fazla. Benim ağacı denediğinde e, bir K'dan biraz daha az ağır yaralı kazanıyor, kendi tarafına kill kazanıyor ama verdiği ağır yaralı da azaldı, azalıyor. Bu hani şey olabilir. Benim hani ona tavsiye ettiğim yetenek ağacı çok e, şu anda hani deneyemedik, e, denemedik daha doğrusu. K V K öncesi diye çok böyle full rally, full garnizon falan gibi bir şey yoluna gitmedik. Ama K V K'da belki benim önerdiğim yetenek ağacı uzun süren reinforce'lu bir savaşta biraz daha dengeli ve savunma kısmında biraz daha e, şey olduğu için, e, ağır yaralı vermeye müsait olmadığı için uzun süren bir savaşta Atilla'nın e, daha az ağır yaralı vermesine neden olup karşı tarafa zaten hasar vereceği için e, belki daha verimli olabilir. Hani aynı şekilde K V K'daki rally durumlarında da yine Wolf iki yetenek ağacında değerlendirecek. Hani oradaki reinforce'lu savaşta ne gibi bir sonuç vereceğini kendisi tekrar bakacak, karar verecek. Şu an için iki yetenek ağacı arasında bir E, şey noktasında kalındı. Yani hani evet, diğeri daha fazla ağır yaralı ver almanı sağlıyor ama e, uzun süren bir savaşta verdiğin acaba daha mı fazla olur? Ne olur ne biter? E, ona bir bakmak gerekiyor. Gerçek alan savaşında bunu tekrar test edebilir. Ama e, ben bir tık e, Hüseyin'in yolladığı yetenek ağacının aslında hani Atilla Takeda'nın bu işte beklediğimiz anlamdaki sonuç verişi e, daha güzel geldi bana. Yani bir tık o yetenek ağacını ben daha güzel buldum. Size de hani e, o yetenek ağacını öneririm. Tekrar yetenek ağacını da göstereyim. Çünkü biz Atilla Takeda'dan alandan beklediğimiz şey ne? Girsin, e, hayvan gibi ağır yaralı alsın adamlardan, yıpratsın, hastaneleri doldursun ve adamlar hani savaştan çıkmak istesinler bir an önce. Bizim Atilla Takeda'dan beklentimiz bu. O yüzden o bir K farkın hani büyük bir rallide daha fazla fark yaratabileceğini, yani daha tar- karşı tarafı daha fazla yorabileceğini düşünüyorum. Ee, Ace bu sefer şey yapmak istedi. Ace'in bu arada yetenek ağaçları vesaire yok. Edward'ın yetenek ağacını ne yaptığıyla ilgili bir fikrim yok. Senin var mı? Sen aldın mı?
Ee, sordum da daha cevap vermedi. Büyük ihtimal offline oldu o da.
Yani hani bunu da bonus olarak göstermiş olalım o zaman.
Bakayım.
Yine şartlar aynı. Karşı tarafta yine bu şekilde geldi. P beşte dört sayısı aynı yani. Statları bu şekilde.
Yani bir de şöyle bir sıkıntı var.
Hı hı.
Ee, onu da ekleyeyim bu noktada. Ee, benim medeniyetim İspanya hala biliyorsun.
Hı hı.
Eski günlerden kalma.
Hı hı.
Onu değiştirmem lazım. Ee, yani İspanya'nın e, özel biriminin süvari olduğunu düşünürsek ve piyadeye herhangi bir buff vermediğini düşünürsek, e, ben Roma'ya geçtiğim zaman ya da Fransa'ya geçtiğim zaman ikisi arasında karar veremedim tam olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, örneğin Roma'ya geçtiğim zaman yüzde on beş ekstra defans alacağım ve e, özel birimimde piyade olacak.
Hı hı.
O zaman bu raporlar biraz daha benim lehime dönecek.
Aynen.
Yani şu an zaten çoğu benim lehime.
Hı hı.
Ee, ama hani yüzdelik oranda daha fazla öne geçeceğim gibi duruyor. Ee, onun da etkisini gösterin, e, gösteren videolar umarım ilerleyen günlerde tekrardan yapabiliriz.
Onu direkt K V K'da raporlarla gösteririz diye düşünüyorum.
Aynı şartları sağlayıp O da olabilir.
Ee, ya şöyle ben yani sen zaten yine geçen K V K'daki gibi garnizon olacaksın.
Sen nasıl istersen fark etmez benim için.
Biz de oraya asker atacağız. Ee, savaş bittikten sonra ya da savaş sürerken yine gösteririz de bittikten sonra o raporlar üzerine falan da yine sohbet falan yaparız.
Hı hı.
Duruma göre. Çünkü çok çılgın raporlar çıkacak yani.
Tabii tabii,
Bu da e, Ace'in son rallisi.
olur olur.
Ha?
Umarım bunlar sağlanır. Sen canlı yayın da yaparsın.
İnternet nasıl olur?
İmkanlar sağlanırsa.
BlueStacks ne kadar kaldırır? Bunları test etmem lazım önce. Neyse, e, Ace'in son denemek istediği rally'de Guanalex'ti.
Hı, anladım. Anladım.
E, yine şartları aynı. Guanalex'le aynı şeyleri denedi. Guan'ı full değilmiş bu arada. Statları da bu şekil.
Guan'ı full değil, bir de e, şeyi yetenek ağacı da şey içermiyor.
İşgal içermiyor mu?
Yani kuşatma, aynen işgal içermiyor.
Fazla çalışmış.
E, yani değiştirdi mi değiştirmedi mi bilmiyorum. Sanırım e, sadece skill ve piyade ağırlıklı gitti. Hani iş, e, işgal ağırlıklı bir ağaç yaparsak ya da en azından rally'e uyacak bir işgal kısmı da eklersek belki daha farklı, daha hoş bir sonuç alınabilir bu rapordan.
Evet dostlar, bizim bugünlük sizler için yaptığımız testler bu şekildeydi. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destek olmak istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen aşağıya yazın. Sizler için cevaplandıracağım. Hoşça kalın.